Her bir insan bir dünyadır değerli sektör mensupları. Dünyalara inmek, onları tanımak da ayrıca fark yaratır insanlara. Bakınız Ercanlı Tekstil'in bünyesinde biz çeşit çeşit dünya tanıyoruz. Onların görüşlerini alıyoruz. Ercanlı Tekstil'in de ne kadar bu konuda şanslı olduğunu da bir kez daha görüyoruz. Evet, bir laf vardır Anadolu'da. Arkadaşını söyle,
Sana kim olduğunu söyleyeyim.
evet, sana kim olduğunu söyleyeyim der.
Evet.
Ercanlı Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ünal Ercanlı o kadar beyefendi kişiliğiyle çıktı ki karşımıza. Şöyle etrafımıza baktığımız zaman gerçekten değerli dostlarının da kendisi gibi nadide olduğunu görüyorum. Ne mutlu ona diyorum.
Evet. Aynen.
<laughs> Peki efendim, merhaba, hoş geldiniz.
Aynen o şekilde. Merhabalar. Onur Özdemir ben. Manavgat'tan geliyorum. Özdemir Perde'nin sahibiyim. Bu meslek dededen yeğene ve babadan oğula gelen bir meslek.
Ata mesleği.
Atanın da ata mesleği, öyle diyeyim. Çok şükür bu sektörde babamla birlikte 15 yılım devirdim ve daha fazla oluyor.
Maşallah. Maşallah.
Babam bu devirde 35 yılını devirmiş. Şu an hala birlikteyiz ve aile olarak bir şirketin başındayız. Ercan Tekstil'e baktığımız zaman gayet güzel, güzel ürünler, her bütçeye göre de güzel fiyatları, desenleri olsun, renk ahenkleri olsun. Başka firmaları taş çıkartacak şekilde ürün çıkartmış, dokumuş. Gayet güzel. Tebrik ediyorum bu arada onları da.
Bakalım bu sezonda nasıl bir beklenti de geliyor bizi, bekliyor. Ona göre bir çare bakacağız artık.
Efendim bu arada sizi beyefendiyle tanıştırmayı unuttum. Onur Özdemir, Özdemir Perde'nin sahibi. Efendim Manavgat'tan çıkıp geldiler. Sevgili babası, eşi, annesi, ailesiyle birlikte. Onur Bey, efendim şimdi sezona hazırlanacağız.
İlla ki.
Gideceğiz, alışverişler yapacağız ki yeni ürünleri mağazamıza getireceğiz.
Tabii ki. Aynen öyle.
Ama Ercanlı Tekstil gibi de bir toptancınız var.
Evet.
Sizin için sezona hazırlanmak zor değil.
İlla ki.
Bir çırpıda sezon ürünlerini buradan götüreceksiniz.
Aynen öyle.
Etrafınıza baktığınızda neler görüyorsunuz? Ürünleri nasıl buldunuz? Fiyatları nasıl buldunuz?
Ürünler fiyatlarına göre çok makbul.
Evet.
Yani çok güzel. Yani fiyatlar o ürünlere göre çok uygun yani. O şekilde söyleyebilirim. Yani başka bir firmalardan, başka bir ürünler bunlara göre, bu fiyatlara göre biraz daha miktar olarak, maddi olarak yüksek, fazla.
Evet.
Ama buradaki ürünler yani o piyasadaki sezona gireceğimiz ürünlerin şeyleri benim göz açımda daha uygun görünüyor.
Etkinlik adı üzerinde.
Yani
En trend ürünleri en uygun fiyatlara verecekler ki size etkinlik olduğunu bir anlamı olsun, değil mi?
aynen o şekilde. Aynen o şekilde zaten. Çok yani aklınıza gelmeyen, aklıma gelmeyen çok desende bir üretim olmuş zaten etkinlikte. Çok farklı renk renk, ahenk ahenk şeyler var. Ürünler var, türler var.
Peki Onur Bey, Manavgat halkı sadelikten mi hoşlanır? Manavgat halkına nasıl hitap ediyorsunuz? Ya da şöyle diyeyim, otellere mi çalışırsınız? Restoranlara mı, konseptler mi düzenlersiniz? Müşteri kitleniz Manavgat'ta kimlerdir? Mutlaka turizm söz konusu Manavgat'ta. O da var.
Aynen o şekilde. Manavgat'ta %50'si nasıl söyleyeyim sadelikten yana, %30'u cafcaflı olsun, gösterişli olsundan yana.
Evet.
Otel işine bakınca da illaki otellere iş yapıyoruz. Ama bunun %20'si, %15'i otellerde oluyor.
Evet.
Daha çok Manavgat'ın kendi kesimlerine hitap ediyoruz. Hem zenginlikten yana, hem sadelikten yana, hem de gösterişten yana. Yani Nescafe bile üçü bir arada, bizde beşi bir arada olmuş oluyor. O şekilde diyeyim.
Peki Özdemir Perde Manavgat'ın neresinde?
Özdemir Perde Manavgat'ın pazartesi pazarının içerisinde, çarşı içinde, Atatürk Caddesi'nde.
Hı hı.
Cadde üzerinde bir mağaza. Aşağı yukarı 250-300 metrekarelik.
Büyük bir mağaza.
Çok büyük demeyelim ama Manavgat'a yetecek kadar büyüklükte bir mağaza diyebiliriz.
Peki teşhirlere de önem verir misiniz? Buradan aldığınız ürünleri şöyle bir dikip merak edip camınıza asmışlığınız mutlaka vardır.
Kesinlikle. İlk önce burada bakıyorum. Eğer burada duruşu, tülün kendisi düz bir şekilde hoşuma gidiyorsa zaten direkt teşhir olarak ya ön vitrinime ya da içerideki konsept olan vitrinlerime takıyorum. Dikilip öyle oluyor. Ondan sonra öneriyorum zaten müşterilerime de.
Efendim izninizle ben seyirciye dönmek istiyorum. Değerli sektör mensupları, konu açılmışken efendim şu tembihte de bulunmak istiyorum. Eskiden birkaç yıl öncesine kadar perakendecilerimizin camlarında teşhirlikler görürdük. Ama şu anda öyle bir hal aldı ki toptancılarımız da teşhirlikler yapıyorlar. Hatta bir showroom esintisiyle sizleri karşılıyorlar. Ercanlı Tekstil de katın birini showroom'a ayırmış. Yani Ercanlı Tekstil'in bünyesindeki tül kumaşlar, fonluk kumaşlar vesaire diğer ürünler showroom'da görücüye çıkmış. Evet, mutlaka toptancıysanız ya da ara toptancı olabilirsiniz, tedarikçi olabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka küçük de olsa bir showroom bünyenize ayırın. Ayırın ki müşterileriniz sizi daha rahat tanısın. Ürün anlamında bu kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Ve showroom'u gördünüz.
Evet.
Ne düşündünüz?
Şahane. Tek kelimeyle.
Peki o zaman Ercanlı ailesi bizi seyrediyor. Onlara günün anısına, bugünün hatırasına neler söylemek istersiniz?
Bugünün anısına gayet güzel bir başarı. Bu başarıların ve bu yeniliklerin onlardan devamını bekliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, değerli sektör mensupları, Ercanlı Tekstil başarısını bir kez daha kanıtladı bizlere ve bu başarıyı sizlerle paylaşmanın inanın bana mutluluğu, gururu içerisindeyiz. Ercanlı Tekstil'e yolunuz düşerse Denizli'deler efendim, çok uzak bir yerde değiller.